Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi bir seviye buzz ile şu anda 724 kupaya kadar geldik. Yanımda Uğur var. Uğur'la birlikte zorlana zorlana kastık arkadaşlar. Map'i bir göstereyim. Daha doğrusu ben zorlandım. O iyi oynuyor. O beni genelde şu an sırtlıyor gibi bir şeyler ama neyse. Bu map'i gördüm. Dedim burada tank oynuyorduk biz abi. Tank karakter Buzz'ı oynayayım. Ama unuttuğum bir şey varmış. Bir seviye karakterlerle oynamayı bayağı bir unutmuşum. Uzun süredir bu seri gelmiyordu. Bir de şöyle bir gıcıklık var. Sürekli bana bir karakter yükselttirmeye çalışıyorum. Böyle bunu da bir göstereyim dedim sizlere. Yani ben basmamaya devam ediyorum. Gameplay istediğiniz gameplay atmaya da devam ediyorum. Sonraki bölümde hangi karakter gelsin yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Önceki 25 rütbeleri de kanaldan bulabilirsiniz. Yani burada görüyorsunuz bayağı bir 25 rütbemiz de var. Şöyle hazırımı direkt vermek istiyorum. İlk elimize bir geçelim. Evet. Hocam Uğur, ben direkt şu 3 yüke gideceğim. O 3 yükü alırsam senin işine yarar. Sen de 2 yükü bir zorla orada. Aa, tamam oraya gitti bile be adam. Şunları biz bir alalım. Bize yeter be. Fazlasında gözümüz olsun ya şimdi ama yani Crow'un da arkadaşı yok yani. O yükleri almazsam çatlayıp patlarım ben. Beni bir canla. Hocam bencil yıldız gücünü mü aldın? Harbi ayıp bu arada yaptın ha. Adam diğer yıldız gücünü almış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Like'ınızı bekliyorum bu seri için. Bakın kupa kasmaları için dediğim gibi 500 like bekliyorum her bölüme. Mutlaka like'ınızı yapıştırın o yüzden. Like atın ki daha hızlı. Hayda hayda beleş mi be? Ne diyorsun ya? Oh. Ama ya o kadar da tamam sen de. Aksesuar niye boşa basıyorsun? <laughs> Şımarmanın da bir seviyesi var Uğur, sen de gözünü seveyim. Hadi bakalım. Oha, bu nerede bir seviye ya? 900 vuruyoruz hocam. Nerede kaldı bir seviyelik? Ama bir de ulti alırsam böyle iyice rahatlayacağım. Gale var bu arada sağ aşağıda. Gale anti. Hayda. Kes kes onu kes. Lan dur. Bu arkadan gelecek ama bak gelme. Aga be. Dur bekle. Çek de ben de bari hasar vereyim. Daha kimseye hasar vermedim biliyor musun? Heh. Lan ben alacaktım ya. 23 Nisan gibi eğlenecektim böyle. Şuradan şöyle bir hop. Aa, bunu yapacağı belliydi. Bu kadar hızlı refleks beklemiyordum hocam. Sonra ne olacak Gale? He? Saldılar mı? Aha. İnandı. Oğlum onu da ben alamadım. Onu da al sen aldın ya. Lan bir tane kili biz alaydık. Neyse. Güzel bir birincilikle başladık. 733 kupadayız. İki birincilik daha alırsak 750 olur ama hiç sanmıyorum. Birincilik böyle bu kadar rahat alınmıyor arkadaşlar. Şu an videonun şansına diyelim. Devam edelim bakalım. Hadi güzel bir spam. Yine güzel bir aynı yerde başladık. Okey. Ben yine ortaya gideceğim ya. Şu ooo iki tane de orada var. Orada seni öldürecekler ha, haberin olsun. Üzülme sonra. Ben ortaya giremedim bu arada. Üstteki takım direkt buraya girdi çünkü. Geliyorum sana ben.
Tamam sen aşağı vur, ben bunları toplayayım. Allah Allah. İki yüke gelmemeleri bir garibime gitti şu an. Aha. Hayır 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 hayır. Yukarıda da bir iyi bir takım var bu arada. Gelirseler, hatta duvar dibinde durayım da gelirseler kaçabilirim ben. Sen bir gözükme. Burada yok ya bu arada. Allah Allah, nereye gitti lan bu adamlar? Oğlum ne ara kaçtınız bu kadar? Bakayım, vallahi burada da yok. Çıkmışlar buradan. Herifler seri kaçıcı. Aha da Fang. Okey. Çekersen keseriz. Tamam, temiz. Bunun arkadaşı Bibi. Bir dakika, ben o Bibi'den bir şuradan bir gidip ulti alayım ya. Reis selamünaleyküm. Eyvallah, aldık ultiyi, tamam. Sen de alırsan tekrar bu iş tadından yenmez hocam. Oynarız. Fang gelsene lan. Aa, Fang gitti ya. Nereye gitti o? Çek bir daha onu. Aa gerçi ulti yok ki lan şu an. Nereye çekeceksin? Bibi'yi çekme, kesemeyiz onu. Tamam tamam, bir daha öldü. Gittim ben. Vur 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 vur. İşte bu, işte bu. Hocam yapıyoruz be. Oldu. Bunları bir yemeden. Aa, çekebilirsin Bonnie'yi. Gerçi zıplar o ya. Yo yo, onu çekme, onu çekme. Kafamıza zıplar terbiyesiz. Çekiyordu adeta. Evet, dedim zıplar diye ama ben. Canım da çok az ha. Acele etmeyeceğim. Ben gitsem onları keserim bu arada şu anda. Aynen bak, sıkışsınlar oraya. Abi ben acele etmeyeceğim dedim de daha kötü yaptık lan. <laughs> Sol üstte vur vur. Öldü o. Çektin o sen diye. Yok, gerek de yok. Hayda, yük topluyorlar. Doldurmasın hocanı. Adamsın lan. Adamsın lan. Geldim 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 geldim. Oğlum. Ya hayır ya. Bu müzik değil. Yanlış müzik ya. Arkadaşlar oyun modumuzu ve taktiğimizi şu anda değiştirdik. Knockout'a geçtik. Yanımıza da Ömer geldi bu arada. Burada Boy'la birlikte ulti kasılıp o şekilde oynamaya çalışıyoruz. Bakalım şu anda 3'te 3 gittik. Neden buna geçtik onu da bir söyleyeyim. Çift hesaplaşmada birazcık böyle bir eksi artı eksi artı durumu oldu. Sıkıldık bu yüzden. Uğur böyle bir taktik verdi. Hatta ben karşı çıkmıştım ama şu an işe yarıyor hocam. Bakalım. Yalnız karşıda tik var ya. Bu sefer o senin şeyi direkt kırabilirler gibi de. O hayırlısı bakalım. Yani buna geçtik hocam. Hem Nani var. Nani ulti kasılıyor. Hem ben ulti kasılıyorum. Çünkü ultisiz ben de işe yaramıyordum.
Bu şekilde iş çıkartmaya çalışacağız. O tik bir tane daha gelmezse tamam, okey. Şu an atsa da olur zaten. Ultiyi aldık. O tiki yakalayabilirim ben ama dur. Al lan o tiki. Şimdi ben giderim ona da gitmesine. 2-3 kişi. Ha, ben ölsem daha iyi ya şu an. Yok, bu round olmayacak. Olmayacak. Ultimi boşa harcamak istemedim ya. Basabilirdim. Bir kişiyi keserdim de gerek yok arkadaşlar. Kesersem yine ultimiz gidecekti. Sonra alacaklardı beni. En sağlıklısı böyle oldu diyelim. Şöyle bir tek yakalasam birilerini. Aha gitti o, tamam. Aa, bana kalmadı bile. Piper'da ulti var orada. Bakalım yakalayabilecek mi? İkisi de orada. Oğlum lan duvara tosladı ya. Ulan Ömer. Helal. Tamam, ben tike koşuyorum artık. Tikçiyim. Aha. Ulan kafa atmış adam. Sağlı sollu. Hadi bakayım. Durum 1-1. Daha dokunmadım ben adamlara. Tike psikolojik baskımız yetti. Hocam ne spamlıyorsun be. İki mermiye yarı can gidiyor be. Ölmem değil mi? Vursun ya. Zaten verdiğim hasarla kesemiyorum arkadaşlar. O yüzden çabalamadım. Yapacak bir şey yok. Level 1. Neredesin Tiki? Bir pasa bana oynuyor ya. Yakaladı mı onu? Selamünaleyküm. Tamam, ben bu Tiki aldım. Böyle basıyormuş gibi yapsak ultiyi bir kullanır mı acaba ya? Kullanmıyor ki. Gale solda bu arada. Tamam, buradan bir sağlı sollu bir... Tamam, beni itleyemedi. Hop. Lan yakalayamadık. Az canı. 2 hit. Nice. Güzel. Evet, winimizi buradan aldık. Şu anda 747 kupa. Temizinden. Bir tane daha round aldığımız zaman bu iş burada bitecek arkadaşlar. Hadi inşallah. Taktik bu yani. Böyle gerçekten hesaplaşmaya göre daha iyi oldu ya. Hesaplaşmada çünkü yok, ben hiç ulti kasamıyordum. Hiç işe yaramıyordum. Bak burada yine kesebiliyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Her ne kadar bir seviye olsa da. Yalnız onlarda bo yok. Tamam. Okey. Yalnız cin tehlikeli birazcık.
Cincik bizi çekebilir. Lan ne spamlıyor reisler be. Yok mu bir kill alman orada? Neyse tutman da yeter kral. Ben aldım ultimi. Şimdi Nanicik bir gitsin bakalım. Aha öldürdü. Kim var? Tamam o soldaymış. Onu da gördük. Sola koşarsa ben onu... Koşmadı. Ama aceleye gerek yok. Garanti hocam. Her türlü garanti oynayacağız. Aa ulan gösterdim ki kendime. Ama hala acele etmiyorum. Sabır hocam. Ultiyi basar mı o? Şimdi. Ulan. Gel buraya gel. Aa, yine gördünüz arkadaşlar, takımı taşıdım. <laughs> Yorumlarda kızıyorsunuz bazen. Abi sen bir şey yapmadın ki falan. Ne yapayım oğlum, Allah Allah. Bizim de bu kadar oluyor. <laughs> Bir seviyede bu kadar oluyor. Ne diyeyim ya. Şunu ben bir yesem diyecektim. Tamam, iyi ölmedik. Lan adam yansıtacaktı. Ben boşuna yedim onu. Uğur var mı başka aksi ya? Yok. Tamam ben dikkatleri üstüme çekeyim, siz kesin ya. Vurun lan bana. Önden tank diyorum ben. Gel gel. Tank diyorum gel. Dodge skills'imizle. Aldık ya bu arada 750 yani şu an. Her türlü. Aynen öyle aynen. Burada bu iş biter arkadaşlar. 750 kupamızı yaptık. Zaten gördünüz. Herkesi ben kestim. Rahat bir şekilde indirdim. Ve 25 rütbe bir seviye buzz'ı da buradan halletmiş olduk. Dediğim gibi sonraki bölümlerde hangi karakter gelsin. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars gameplay videolarında görüşmek üzere. Like'ınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.